Arkadaşlar merhaba. Türev alma kuralları test dört ile konuyu pekiştirmeye devam edelim. Birinci soruda f türev bir sorulmuş. Yani fonksiyonun direkt birinci türevini al demiş. Alalım. F türev x eşittir. Üst başa geldi. altı x kare eksi beş şeklinde cevaba ulaşmış olduk. İkinci sorumuzda fonksiyonun birinci türevi sorulmuş. Arada bir çarpma işlemi gördük. Demek ki birincinin türevi çarpı ikincinin türeviyle yolumuza devam edelim. Gelsin bakalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikinci fonksiyonumuzun türevi dört kere üç on iki x kare çarpı birinci olduğu gibi aynen ne yapalım? Yazalım. Çıkan sonuç bizim için cevap olacak. Düzenleyelim. dört kere dört on altı x üzeri altı eksi dört kere üç eksi on iki x küp eksi dört x küp artı üç artı devam ediyoruz. on iki x üzeri altı eksi on iki x küp artı yirmi dört x kare. Bakalım bir toparlayacak olursak neler geldi? on altı, on iki daha yirmi sekiz x üzeri altı, on iki, dört daha on altı, yirmi altı eksi yirmi sekiz tane x küp ve yirmi dört x kare kocaman bir ifade oldu ve artı en son üç şeklinde fonksiyonumuzun birinci türevini almış olduk. Cevap B seçeneği. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyonun birinci türevi sorulmuş. Bir kuvvet hareketi var. Hemen başlayalım. F türev x nasıl alıyorduk? Üst başa yine çarpan düştü. İçiyle herhangi bir işlem yapmadan önce üssü bir tane azaltıyoruz ve şimdi gelsin içinin türevi. üç x kare eksi on dört x şeklinde türevimizi bulmuş olduk. Hangisine benzedi? üç x kare eksi on dört x. Evet, cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuz f türev x aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz. Şimdi ifadeyi önce şöyle bir toparlayalım. Fx eşittir dört x eksi beşin önce eksi altıncı kuvveti olarak bir yazalım. Gelsin bakalım birinci türev. Yine üst başa çarpan düştü. Üssü şöyle bir tane bir azaltalım ve şimdi de içinin türevi. E, toparlayalım bunu. Eksi altı kere dörtten eksi yirmi dört ifadeyi de komple aşağı düşürsek dört x eksi beşin yedinci kuvveti şeklinde. Hangisine benzedi? Eksi yirmi dört, dört x eksi beşin yedisi, cevap D seçeneği.
Beşinci sorumuz karekök x kare eksi altı x artı dört ifadesinin türevi nedir denmiş. Bunu nasıl yapıyorduk hemen hızlıca pratik olarak? Ne dedik? Önce içinin türevi, sonra iki kök fonksiyonun kendisiydi. Unutmayalım, önemli bir türev. O zaman içerideki fonksiyonun şöyle hızlıca türevini aldığımız zaman şu boşlukta yapalım. iki x eksi altı bölü iki tane karekök ifadeyi aynen ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Bakalım neler var. Hatta iki ile sadeleştirme olayına girsek. X eksi üç bölü karekök x kare eksi altı x artı dört şeklinde cevaba ulaştık. Hangisi hangisi hangisi? E seçeneği cevap. Örnek altı. F türev bir değeri kaçtır denmiş. Şimdi soruya bakalım. Yalnız önce o köklü ifadeyi şöyle bir toparlayalım. X eksi. Orayı önce şöyle düşünelim. iki x karenin bir bölü üçüncü kuvveti şeklinde yazalım. Daha güzel gözüksün. Şimdi x'in türevi bir. Eksi. Hemen şuradaki kuvvet türevi halledelim. Üst başa geliyor. İçerisiyle işlem yapmadan üssü bir tane azaltıyoruz. bir çıkartırsak ne yaptı? Eksi iki bölü üç ve şimdi içinin türevi. Onun türevi zaten sıfır. Eksi dört x şeklinde içinin türevini aldık. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazdığımız zaman bakalım neler gelecek. bir eksi şu içeriye bir yazdığımız zaman orası sekiz oldu. sekiz zaten ikinin küpü. Küp üçü götürse iki üzeri eksi iki, o da bir bölü dört olacak. O zaman bir bölü üç çarpı bir bölü dört. Bir de buraya bir yazdığımız zaman dışarıya eksi dört oldu. Kısaca bir eksi, tabi eksi eksi artı dörtler gidiyor. bir bölü üçten cevap dört bölü üç olarak bulmuş olduk. İşlem hatamız var mı? Evet, yok. Örnek yedi, f türevi bir nedir denmiş. Şimdi ifadeye baktığımız zaman bir bölüm türevi karşıladı bizi. Herhangi bir sadeleştirme falan zaten yok. O zaman başlıyoruz. Payın türevi dört x küp çarpı paydayı olduğu gibi yazalım. Eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın da karesi. Şimdi x yerine hemen birdeki değeri sorulmuş. Yazalım birleri. dört. Buradan iki gelecek. dört kere iki sekiz eksi üç bölü bir koyduğumuz zaman ikinin karesi de dört. Yani cevabımız beş bölü kaç çıkmış oldu? dört diyebiliriz.
Örnek sekiz. Eksi birdeki türev değeri nedir denmiş. Hemen bakalım. Şimdi çarpım türevi karşıladı bizi. Önce yine birincinin türeviyle başlayalım soruya. Birincinin türevi bir gitti. dört kere beş yirmi x küp. Birincinin türevi çarpı ikinciyi olduğu gibi yazıyoruz. iki x küp artı ikincinin türevi yani altı x kare çarpı birinciyi olduğu gibi yazalım. Şimdi x gördüğümüz her yere eksi biri koyalım. Eksi yirmi. Buradan eksi iki artı bir daha yine eksi bir. Şöyle bir kapat. Eksi bir koyduk altı. Eksi bir koyduk beş. Bir daha gene altı. Bu durumda yirmi artı otuz altı cevabımız elli altı olmuş oldu. Örnek dokuz. F türevi x aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi ifadeyi bir izleyelim. Bir çarpım türevi dikkatimizi çekti. Hemen birincinin türeviyle işleme başlayalım. Birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen konduralım. iki eksi x artı ikincinin türevi ki köklü türev önce içinin türeviydi. Sonra iki tane aynı ifadeyi yazalım. iki eksi x çarpı birinci ifade. Şimdi cevap bu. Bakalım bir toparlama sürecimiz var mı? Neler yapabiliriz? Bir payda eşitlesek şundan. iki tane köklerin çarpımı zaten kökler gidecek. iki tane iki eksi x kalır. Eksi bir de içeri dağıttığımız zaman eksi iki eksi x bölü iki tane karekök iki eksi x. Bir toparlayalım bakalım. dört eksi iki x eksi iki eksi x bölü iki tane kare. Geldik testimizin son sorusuna. onuncu sorudayız arkadaşlar. İç içe geçen bir kök ifadesi var. Şimdi bunun türevi sorulmuş. Şöyle biraz da yaklaşalım. Şimdi bunu çözmeden önce minik bir örnek verelim. Örnek mesela şöyle bir soru olsaydı ki bunu gözü kapalı alıyorduk. bir bölü iki kök x diyorduk değil mi? Kök x'in türevini.
Eğer bir adım daha yazarsak şöyle, mesela x artı kök x diye bir ifade verip türevini sorsaydık ne yapacaktık? Önce içinin türevi diyorduk. Yani bir artı bir bölü iki kök x bölü iki tane kök aynısını yazıyorduk değil mi? Hatta bunu da biraz daha şöyle de yazabiliriz istersek. Şu paydayı ayrı değerlendirelim. bir bölü iki kök x artı kök x diye düşünelim. Yukarıdaki ifadeyi de istersek şuraya yanına indirebilir miyim? Şu şekilde dursun deriz. Şimdi bu bunun da bir tık ötesi olmuş. Bakın şu kısım şimdi yaptığımızda. Bir de buna ilaveten bir tane daha kabuk gelmiş gördüğünüz gibi. O zaman şöyle başlayalım biz. Önce şu siyah balonun türeviyle bir yola çıkalım. Başlıyoruz. X'in türevi bir artı şuradaki köklü ifade demin yaptığım türev aslında. bir artı bir bölü iki kök x bölü iki tane karekök x artı kök x. Uzun bir bölü çizgisi iki tane o büyük kökün aynısı şunun yani kırmızı baloncuğun. iki tane karekök x artı kök x artı kök x. Şimdi normalde cevap bu. Biz bunu bir de şıklardan düzenlemişiz. Yani şöyle, evet sayfamızda yetsin. bir bölü sadece şu en alttakini şu şekilde düşünmüşüz. Kök x artı kök x diye şu ifadeyi. Sonra şu ifadeyi ayrı terim olarak yazmışız. bir bölü iki tane karekök x artı kök x. Devamında en sonki terim de şu. bir artı bir bölü iki kök x şeklinde bir ifade olmuş oldu. Hatta şunu da köşeliyle kapatalım. Bakın cevabımız da bu şekilde kime benzemiş oldu zaten? Ee, C seçeneği olmuş oldu.